Eylül ayı başlarında Bodrum Belediyesi, CHP İlçe Kadın Kolları Başkanlığı ve Özel Bodrum Hastanesi'nin ortaklaşa yürüttüğü Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında 19 çocuk sünnet ettirildi. Bodrum Belediyesi tarafından tespit edilen 19 çocuğun sünnet işlemleri Özel Bodrum Devlet Hastanesi'nde gerçekleştirildi.
الذي جعل الشمس
Belediye tarafından Gümbet Pazar yerinde tertip edilen Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okumasına ilçe müftüsü Emin Arık, Tepecik Camii İmamı Yüksel Kılınçarslan, Yokuşbaşı Camii İmamı Mehmet Çetin, Yalıkavak Camii İmamı Sadık Bal ve Dağbelen Köyü Camii İmamı Fatih Şimşek katıldı.
منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Okunan Kur'an-ı Kerim ve Mevlid'in ardından davetlilere yemek ikram edildi. Programa göre yemekten sonra eğlence programı düzenlenecekti ancak Bingöl-Muş Karayolu üzerinde güvenlik kuvvetlerine karşı yapılan hain saldırı nedeniyle iptal oldu. Düzenlenen organizasyonda hazır bulunan Belediye Başkan Vekili Dursun Göktepe, bazı çocukların sünnet olmasına vesile olduklarını belirterek, tespit edilen 19 çocuğumuz katıldı kampanyaya. Biz böyle bir fikir besledik, yaptık. Bundan sonraki seneler içinde yapılmaması için bir sebep yok, dedi.
Bu sene biz bazı çocuklarımızın sünnet olmasına vesile olduk. Bir organizasyon yaptık. 19 çocuğumuz, muhtarlar tespit ettiği 19 çocuğumuz katıldı kampanyaya. Onlar sünnet edildi. Okullar da açıldı malum. Daha evvelden edilmişti sünnetleri.
Evet başkanım.
Bugün de onların için mevlüt okunacak ve bir kutlama, eğlence tertipleri.
Bu organizasyon devam edecek mi başkanım önümüzdeki senede?
Tabii yani biz böyle bir fikir besledik, yaptık. Bundan sonraki senelerde de olmaması için bir sebep yok.
Teşekkürler başkanım, sağ olun.